Arkadaşlar bu fotoğrafa bakın. İstanbul Belediye Başkanı İmamoğlu, İngiliz Büyükelçisi ile görüşmek için gizli toplantıya gitti ve Türk hükümetine haber vermeden dışişlerinden bir yetkili veya Türk hükümetinden bir yetkili olmadan bunu yaptı. Evet. Arkadaşlar bakın, Türk medyasında hiç bu nasıl olur, nasıl böyle bir görüşme yapabilir, bir hükümet yetkilisi bulunmadan büyükelçiyle nasıl görüşebilir dendi mi? Hayır, asla. Nitekim İBB Başkanı sadece İstanbul'a su, elektrik gibi hizmetleri getirmekle yükümlü birisidir. Görevleri bunlardan ibarettir. Tüm bunlara rağmen Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde İngiltere Büyükelçisi ile Cumhurbaşkanı seçimlerinde aday olmak için görüştü. Şöyle bir düşünün, o kadar şiddetli bir şekilde fikirsel ve kültürel olarak işgal edilmişiz ki, yani Batı önce bizi askeri olarak ardından fikirsel olarak işgal etmiş. Bu yüzden Ekrem İmamoğlu'nun İngiltere Büyükelçisi ile görüşmesinde bir sorun yok. Fakat David Cameron, Erdoğan'ın İskoçya Hükümet Başkanı Hamza Yusuf'la görüşmesini bir sorun olarak gördü. İngiltere'yi temsil eden biri olmadan nasıl olur da yabancı bir devlet başkanıyla görüşürsün? Aynı durum eski CHP Başkanı Kılıçdaroğlu ile ilgili olarak da tekrarlandı. Amerika'ya yaptığı ziyaret sırasında 8 saat boyunca gizli, yani kimsenin bilmediği bir yere gitti. Haber alınamadı. Gittiği yerde kiminle görüştüğü konusunda kimse, ne Türk hükümeti ve ne de dışişlerinden kimse ona eşlik etmedi. Kaldı ki kendisi Türkiye halkının %48'inden oy almış biri. Bu bize şunu gösteriyor. Türkiye okullarında ve üniversitelerinde uygulanan mevcut eğitim müfredatı düşünceyi köreltip ifsad ediyor. Sonuç olarak şunu diyoruz. Ebubekir Sıddık 1400 yıl önce Şam ordusunu gönderdiğinde bu İslami kuralları dile getirmişti. Bu kurallardan biri de Cameron'ın söylediği sözün aynısı. Bilindiği üzere Ebubekir Sıddık Şam'ı fethetmesi için gönderdiği ilk ordunun komutanı Muaviye'nin abisi Yezid bin Ebu Sufyan'dır. Allah rahmet eylesin, orada da şehit olmuştur. Şam'ın fethine iştirak etmiştir. Gelin şimdi Ebubekir Sıddık'ın istihbarat toplama konusunda komutana yaptığı nasihatlere kulak verelim. Bu İslam halifesi çok büyük özelliklere sahip bir şahsiyettir. O gün dünyanın en güçlü iki devleti olan Roma ve Pers İmparatorluğu'nu yıkmıştır. Günümüzün Amerika'sı ve Çin'i gibi. Ebubekir'e ait bir söz duyduğunuzda dikkat edin ve onu ezberleyin. Çünkü Ebubekir Sıddık teoride ve pratikte siyaset ilminin üstadıdır. Gelin şimdi Ebubekir Sıddık'ın istihbarat ilmi konusunda Yezid bin Ebu Sufyan'a ne nasihatlarda bulunduğuna bakalım. Ebubekir Sıddık ona şöyle dedi: Cahiliye kibrinden sakın. Allah kibirlenen kişiye ve halkına buğz eder. Irkçılık düşüncesinden sakın. Ben Arap'ım, ben Türk'üm, ben Kürdüm deme. Cahiliyede Araplar kavmiyetçi bir anlayışa sahiptiler ve kendi kabileleriyle övünürlerdi. Bu düşünceyi biz bugün ırkçılık olarak nitelendiriyoruz. İlk nasihatı ordunun birliğini sağlamak için ben Müslümanım de şeklinde. Emrin altındaki ordunun savaşta yenilmesini istiyorsan eğer askerlerinin Türk, Kürt ve Arap olmakla övünmelerini sağla yeter. İşte yaptığı ilk nasihat bu. Bu nedenle Osmanlı Devleti İslam'ı temel aldığı süre içinde Cezayir'den Somali'ye kadar Yemen'den Viyana'ya kadar uzanmıştı.
لليمن لفيينا.
Ne zaman ki de Arapçılık, Türkçülük ve Kürtçülük düşüncesi girdi, Türkiye'nin yüz ölçümü 1 milyon kilometre karenin altına düştü.
لما دخل بقى فكرة العرب وفكرة الأتراك وفكرة الأكراد، أصبحت مساحة تركيا أقل من شوفوا ده التطبيق الأول لنصيحة أبو بكر الصديق في الدفاع الانتصار على الروم.
Bakınız, işte Roma'yı yensin diye Hz. Ebubekir'in cihada gönderdiği orduya yaptığı ilk nasihat de buydu.
ثم يقول له: إذا قدم عليك رسل عدوك فأكرمهم بيستقبلهم حتى يخرجوا من عسكرك وهم جاهلين بك.
Ardından ona şöyle diyor: düşmanlarının elebaşları sana geldiklerinde onlara ikram et. Az zaman geçirmesini sağla ki ordunuz hakkında bir şey öğrenmesinler. Örneğin Roma ordusundan sana bir elçi geldiğinde sakın senin kışlanda dolaşma ve benzeri hareketlerde bulunmasın, onu serbest bırakma.
جاءك السفير رئيس الروم، السفير ما يقعدش يتجول في معسكرك ولا شيء من هذا القبيل، يعني خلصوا بسرعة ومشي، اكرمه واكله ومشي، عامله كويس لكن يمشي.
Yani görüşmesi bitince hemen gitsin. Yedir içir fakat hızlıca gitmesini sağla, ikramını yap gönder. Ne yazık ki bugün Amerika ve Rus büyükelçilerinin İslam ve 3.
ولذلك تلاحظ السفير الأمريكي والسفير الروسي لم يتجول في البلاد الإسلامية وبلاد العالم الثالث، لكن في أمريكا مش متاح للسفير الصيني ولا السفير الروسي أنه يتجول في الجامعات الأمريكية ويروح الكنائس ويروح عكس عندنا في مصر السفير الأمريكي يحضر المواليد بتاع الطرق الصوفية.
Dünya ülkelerinde serbestçe dolaştıklarını görüyoruz. Fakat Amerika, Çin ve Rusya büyükelçilerin ülkelerinde üniversiteleri, kiliseleri ve benzeri yerleri serbestçe dolaşmalarına izin vermez. Aksine bizim Mısır'da Amerikan Büyükelçisi Sofi tarikatlarının kutlamalarını bile izler.
هنا أبو بكر الصديق بيقول له لا، وبعدين بيقول له إيه؟
Ebubekir Sıddık bunu kabul etmiyor ama. Hazreti Ebubekir ardından şöyle diyor: bu elçilerin senin atını görmelerine ve bildiğini bilmelerine izin verme.
لا ترينهم هؤلاء الرسل فيروا خيلك ويعلموا علمك.
Yani senin atını ve bilgilerini anlamasına fırsat vermemeye özen göster.
احرص ان انت معلوماتك ما يكونش بينهم معلومة فيعرفوا نفس المعلومات اللي تعرفها.
Eğer senin nelere bildiğini anlarsa gücün hakkında fikir sahibi olur ve seni yener.
عرف نفس معلوماتك وهو يتساوى معاك في قوة المعلومات فيقدر يهزمك. انزلهم في أروع عسكرهم، يعني أقوى فرقة النخبة عندك في الجيش نزلهم في وهو يخافوا.
Onları askerlerinin en gözdeleri içinde kabul et. Yani ordu içinde en güçlü askerlerinin arasında onları kabul et. Böylece bu güçlü askerleri görüp korkarlar.
ثم يقول بقى دي نصيحة كاميرون، امنع من قبلك من محادثة، أنت المتولي لكلامه، أنت تروح تكلمهم، أنت الوحيد اللي تتكلم، ممنوع أحد من الحاضرين يتكلم، لأنه لو الحاضرين تكلموا هيبدأ رسل عدوك يجمعوا معلومات عن الأشخاص الموجودين معك ويعرفوا يختلفوا على الكلام إذا كان في بينكم أي اختلاف.
Ardından Cameron'ın sözleri gibi bir nasihatte bulunur. Onlarla görüştüğün sırada sizden başka kimse konuşmasın. Onların yerine sen konuş. Gelen elçilerle sadece sen konuş. Seninle beraber bulunan sizden birinin konuşmasına izin verme. Eğer seninle birlikte bulunanlar konuşursa düşmanın bu konuşmalardan bilgi elde edebilir. Bu olabilir. Konuşmalarında aranızda herhangi bir ihtilafın olup olmamasını öğrenebilir. Ben bir gazeteci olarak işim gereği birçok basın açıklamasına katılmış biriyim.
أنا كنت نحضر مؤتمرات صحفية في الجهات المسؤولية، فكان يحضر مثلا الوزير المنازع ومساعديه وكلام من هذا القبيل، نتكلم معاهم حتى دقيقة كنا نفهم شخصيتهم، فنبدأ بعد ذلك نعرف مين اللي هنعرف أخباره ومين ما نعرفش ناخد منه.
Bakanları ve yardımcılarının katıldığı basın açıklamalarına çok kez şahit oldum. Onlarla bir dakika kadar konuştuğumuzda şahsiyetlerini hemen anlıyorduk. Böylece kimden haber alıp alamayacağımızı da anlıyorduk ve işimize geliyordu. Bunu dikkate alarak da Ebubekir Sıddık şöyle diyor: gelen elçiyle sadece sen konuş, seninle birlikte bulunanlar konuşmasın, diğerleri sussun.
فهنا أبو بكر الصديق قال فبيقول له إيه أبو بكر الصديق؟ بيقول له أنت لما تتكلم الوحيد اللي تتكلم، ممنوع أحد من الحاضرين يتكلم، كله ده اللي ديفيد كاميرون قال له إيه؟
Peki David Cameron ne diyor?
أنت ما تحضرش يكون حد حاضر وتكلم هذا القبيل جميعا، ولا تجعل سرك لعدوك فيطول الأمر.
İskoç lideri Erdoğan'la konuştuğunda bizim de orada olmamız lazımdı diyor. Sakın sırrını kimseye verme yoksa işin zora girer.
يقول الأسرار تخفي المعلومات.
Yani bilgi ve sırlarının gizli tutulması gerekiyor.
يقول له: وإذا استشرت فاصدق الحديث تصدق المشورة.
Devamla komutana şöyle diyor: İstişarede bulunduğun zaman doğru konuşun ki istişare doğru yapılmış olsun.
يعني لو جبت واحد وقلت له استشيرك في حاجة لابد تكون تفصيل عن كل شيء حتى يتضح المشورة صحيحة، وإلا لو أخفيت عنه معلومات هتكون النتيجة إنه الاستشارة خاطئة، لأنك أنت أعطيته معلومات خاطئة أو غير دقيقة.
Biriyle istişare yapacaksan tüm ayrıntıları ona anlatman lazım. Ki böylece istişare doğru olsun. Bazı bilgileri gizlersen o zaman istişarenin sonucu da yanlış çıkacaktır. Çünkü sen ona yanlış bilgi vermişsin veya eksik. Eğer hasta doktora yanlış bilgi verirse doktor da onu yanlış tedavi eder.
طبيب معلوماته عن المرض اللي عندك غلط هيكتب لك علاج غلط، فلا بد يكون يعمل تحاليل وإشعاع يعرف المرض إيه بالضبط فيكتب العلاج صح.
Bazı tahlilleri yaparak röntgenleri çekmesi gerekir ki hastalığı teşhis edebilsin ve doğru ilaç tedavi versin.
ثم يقول: ولا تخزن، يعني لا تخفي عن المستشار خبرك،
Ardından şöyle diyor: bilgilerini istişare ettiğin kişiden saklama yoksa zor durumda kalırsın.
Yani bu istişarenin sonu hüsran olur.
فتؤتى من قبل نتيجة أسمر في أصحابك الجنود، يعني تأتيك الأخبار وتنكشف عنك الأستار.
Geceyi arkadaşlarınla yani askerlerinle geçir. Ordu içindeki haberler sana ulaşacak ve gözündeki perdeler kalkacaktır.
طالب على الجنود بتاعك بالليل وماشي بينهم، اللي إحنا بنسميها الآن المخابرات الحربية.
Geceyi askerlerle geçir ki aralarında olup biteni anla. Bugün biz buna savaş istihbaratı diyoruz.
في الجيوش في الجيش وتعرف الأخبار وتقعد معاهم وتعرف اللي حصل.
Askerlerin içinde dolaşıyorsun, onlardan haberdar oluyorsun ve neler olduğunu öğreniyorsun.
حرسك وبددهم في عسكرك، أكثر حرسك لا غير ده غير مش من المخابرات الحربية، وبددهم انشرهم داخل الجيش يعني.
Muhafızlarını artır ve onları ordu içinde dağıt. Yani muhafızlarını artır ki sana bilgi toplasınlar. Artı onları ordu içinde her tarafa serpiştir.
ده أبو بكر الصديق شغال مخابرات حربية من زمان يعني.
Gördüğünüz gibi Hz. Ebubekir zamanında savaş istihbaratı konusunda çok bilgili.
طيب ثم يقول له أكثر مفاجأتهم في محارسهم بغير علم منهم، اعمل تفتيش مفاجئ يعني.
Pekala. Sonra şöyle diyor, korumalarından habersiz yapacağın teftişlerle sık sık onları şaşırt, onları ani teftişlere tabi tut.
ومن وجدته غفل عن حرسه فأحسن هذا في العاقب، وعاقب في غير إفراط، وأعقب بينهم بالليل يعني أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت.
Kimin koruma görevini ihlal ettiğini görürsen onu cezalandır. Cezalandırırken aşırı gitme. Ona gece vardiyasında nöbet görevini vererek cezalandır. Umarım açıklayıcı olmuştur.
وألا ترون أننا بعد 1400 سنة نحتاج أن نتعلم قواعد أبو بكر الصديق في الدولة والحكم؟
Gördüğünüz gibi 1400 yıl sonra bile Hz. Ebubekir Sıddık'ın devlet yönetimindeki kurallarına muhtacız. Çünkü maalesef günümüz alimleri Hz.
لأن للأسف بعضهم يسألون عن وبكى أبو بكر الصديق وبكى أبو بكر الصديق وبكى أبو بكر الصديق وبكى أبو بكر.
Ebubekir'i bize yanlış anlatıyor. Ebu Bekir Sıddık ağladı, Ebu Bekir Sıddık ağladı, ağladı, ağladı deyip durmaktan başka bir şey demiyorlar.
أنتم ما عندكوش إلا أبو بكر، بكى أبو بكر الصديق.
Ebu Bekir Sıddık'ın ağlamasından başka bir şey öğrendin mi?
كل حاجة في إدارة أبو بكر إدارة أبو بكر الصديق للدولة والحكم والإدارة والخطط العسكرية والحربية وعلم المخابرات، ولكن لأن هناك خطة معقدة.
Ebu Bekir Sıddık'ın devlet yönetimi ve idaresi, askeri, istihbarat ve savaş bilimi konusundaki söz ve becerisini neden anlatmıyorsunuz? Çünkü bizi cahil bırakmak istiyorlar.